Sevgili Sakaryalılar, çok ama çok kıymetli, birbirinden değerli Sakaryaspor taraftarları. Size bir bilgi vermek için bu açıklamayı yapma gereği hissettim. Transfer yasağıyla ilgili olan belli miktardaki parayı derneğin hesabına yatırdık. Departmandaki arkadaşlara talimat, talimatımın doğrultusunda T F F ile yazışmaya başladılar. Birazdan transfer yasağımız Allah'ın izniyle kalkacak. Eksi üçle lige başlamaktansa açıkçası böyle bir karar vermiştim. Stadın ortasında darağacında kendimi asardım. Öyle gurur yaptım. Asla öyle bir şey olmayacak. Biz bu forma için, biz Sakaryaspor için ölürüz Allah'ın izniyle. Tüm yönetimim de bu şekilde düşünüyor. Allah'ın izniyle arkanıza yaslanın derken biz şaka yapmıyorduk. Pazartesiden itibaren olacak olan transferleri hepiniz arkanıza yaslanarak izleyin. Yanımızda çalışan bütün personelle ilgili de kafaları rahat olsun. Bizlerle beraber uyum içinde çalışıyorlar diye hepsine onar bin T L bonus verme kararı aldık. Muhasebeye şimdi talimat verdim. Onların da kafası rahat etsin. Onar bin T L hepsine ayırt etmeksizin yatırıyoruz. Biz bu yola kellemizi koyduk. Çoluğumuzdan çocuğumuzdan vazgeçtik. Tüm yönetim kurulu üyeleri de böyle düşünüyor. Allah'ın izniyle her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak derken şaka yapmıyorduk. Bize inanmaya devam edin. Allah'a emanet olun.